Arkadaşlar herkese merhabalar. Bitcoin'i günlük ve haftalık bazda çok önemli olduğu için şu anki bölgeleri kısa bir değerlendirmesini yapacağız. Sadece üç tane takip bölgesi yukarıda, iki ya da üç tane takip bölgesi aşağıda vereceğim. Vereceğim rakamları çok sıkı takip edin çünkü <laughs> verdiğimiz rakamlarda takılıyor arkadaşlar. Ve bakın size bu bölgeyi ben daha önce de vermiştim. üç kere test etti ve maalesef ki satış yedi, kıramadı. Kıramazsa hangi senaryo gerçekleşir? En iyi senaryo yatay. Yatay kalması için e, şu an verdiğim destekleri çok sıkı takip edin. Kötü senaryoda da aşağıdaki desteklerini test eder demektir. Bitcoin ile ilgili arkadaşlar birinci bölgemiz. Daha sonra da e, başka bir proje daha var. on altı x yükselmiş. Bitcoin'in devamında onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bitcoin'in kırması gereken birinci bölge, birinci takip bölgemiz kırk üç bin üç yüz otuz dörtler. Bitcoin bir kere bu bölgenin üzerine atması gerekiyor. Peki bu bölgenin üzerine atarsa ara direnç bölgesi var. kırk dört bin iki yüz otuz sekiz ve kanal zirvemiz var arkadaşlar. kırk beş bin yedi yüz yetmiş. Verdiğim bölgelerde takılabileceği, satış yiyebileceği muhtemel üç tane bölge. Peki direnç kırılamadı. Direnç kırılamazsa aşağıdaki destekleri test eder. Bu durumda nerelere gelebilir? Kanal desteğimiz var, ara desteğimiz var. kırk bir bin dört yüz elli dört ve aşağıdaki kanal desteği çok önemli arkadaşlar. Bakın yatay seyrini koruyabilmesi için bu desteğin altına sarkmaması lazım. kırk bin üç yüz doksan sekiz. Peki bu bölgenin altına sarkarsa iğne atabileceği bölgeler otuz sekiz bin sekiz yüz seksen beş ve aşağıda vereceğim son bölge otuz sekiz bin iki yüz dokuzlar arkadaşlar. Şu an için Bitcoin'de takip edebileceğimiz üç dört tane bölge bu bölgeler. Aşağısı ve yukarısındaki referans, referans aralıkları çok önemli. Özellikle yukarıdaki direnci kırarsa güzel ama e, kıramadığı durumda aşağıdaki desteği kırmaması lazım arkadaşlar. Şu verdiğimiz en son destek bölgesini kırmaması lazım. Altında dört saatlik bir kapanış yaparsa çok daha aşağıdaki destekleri de test etme durumu söz konusu olabilir. Diğer sorduğunuz proje. Bunu YouTube'da videoların altına sormuştunuz. E, baktım arkadaşlar, video çekene kadar ki süreç zarfında bile yaklaşık olarak yüzde on yükselmiş. Şimdi ben bunu daha önce de söylemiştim. Ne söylemiştim? Demiştim ki bakınız arkadaşlar, yeni projeler, yeni arz olan projeler eski projelere göre çok fazla kazandıracak. Kazandırıyor mu? Evet, kazandırıyor. Yaklaşık iki haftalık süreç zarfında yaklaşık olarak on altı x'e yakın, on altı x'ten biraz fazla aşağı. Şu aşağıdaki destekleri baz alırsak, bakın arkadaşlar aşağıdaki bölgeyi baz alırsak iki haftalık süreç zarfında yaklaşık olarak on altı kattan fazla yükselmiş. Ve yukarıda görebileceği kanal zirvesini iğne atmış. Bakın şu bölgelere iğne atmış. Aynı trend çizgisi ve ondan sonra ufak satış yemiş.
on altı x yükselmiş bir projeden bahsediyoruz. Şimdi projenin arka plandaki detaylarını da çok iyi incelemek lazım. Büyük borsalarda da listelendiği zaman tabii ki işin içine hacim girdiği zaman daha farklı şeylerden bahsedebiliriz ama iki haftalık süreç zarfında bakın arkadaşlar on altı kat, on altı kat yükselmiş. Yeni projelerin tamamı olmamakla birlikte önemli bir kısmı bu tarz hareketleri yapabilir. Özellikle sağlam olan projeler. Yaptırıyorlar arkadaşlar. Ne oluyor? Küçük borsalarda yükseltiyorlar. Sonra büyük borsalarda Binance gibi, Mexc gibi, KuCoin gibi farklı borsalarda da kademeli olarak böyle arz ettikleri zaman ne oluyor? E, tabii ki yukarıdan satılıyor. Öncelikle küçük borsalarda bunlar yükseltiliyor tabii ki. Şimdi yukarıdaki takip bölgeleri. Birinci bölge. Buna dikkatli olun arkadaşlar. Bakın son iki haftada on altı kat yükselmiş. Çok dikkatli olun. Satış yedirirlerse çok ciddi sert satışlar gelebilir. Sizi çok içeride alabilir. Çok zarara sokabilir. Bu riskler de var maalesef ki. Bizim e, hatamız da genelde şu oluyor. Hani giden bir projeye dikkatimizi çekiliyor. Yani giden konumda değil de yükselmiş konumda değil de aşağıdaki yerlerde aldıysan sıkıntı yok. Çok güzel, harika. Eğer e, yukarıda aldıysan o sıkıntı. Yukarıdaki takip bölgesi beş bin sekiz yüz otuz yedi. Kırmamız gereken kritik direnç bölgesi. Bu bölge kırılırsa yukarıda altı bin sekiz yüz yetmiş beşleri var. yüzde otuz iki yukarısı. Bu bölgeyi kırarsa e, yukarıda hızlı hareket yapabilir. yedi bin dokuz yüz yetmiş üç, yüzde elli üç yukarısı ve yukarıda vereceğim son bölgede yaklaşık bir x'ten birazcık fazla bin yüz on dört arkadaşlar. Takip bölgesi. Birinci bölge kırılırsa diğer bölge beklenebilir. Aksi durumda aşağısına bakmak lazım. Aşağıdaki desteklerimiz beş bin yetmiş iki, dört bin beş yüz seksen üç. Bakınız arkadaşlar, çok böyle yükselmiş olan projelerde bu destekler çalışmayabilir. Çok daha aşağılara getirebilir ki getirmişler de zaten, birazdan göstereceğim. dört bin sekiz yüz, özür dilerim, üç bin beş yüz doksan dokuz, yaklaşık üç bin altı yüz. Bu bölgenin de kırılması durumunda son takip bölgem iki bin sekiz yüz doksan üç. yüzde kırk dört aşağısı. Bakınız yükselişleri gördünüz mü? Günlük bazda baktığımız zaman iki x yaptırmışlar ve satışa bakın arkadaşlar. yüzde altmış kaybettirmişler. Gösterebilecekleri zirve rakamlarına kadar göstermişler derken bakın yeşilken yüzde on yukarıdayken bir anda yüzde on aşağı indi. Gördünüz mü? Böyle bir proje gidiyor işte çok yükselmiş, ben alacağım, benden sonra yükselecek umuduyla alırsanız sizi içeri alır. Bakın şu an e, video çekerken e, karşılaştığımız canlı senaryolar. Gördünüz mü arkadaşlar? Yeşildeydi. Ne kadar yukarıdaydı? Şu an birkaç dakikalık zaman zarfından bahsediyorum. yüzde yirmi yukarıdayken bir anda aşağı indi.
yüzde yirmi aşağı indi. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Eğer bu kanalı daha ilk defa izliyorsanız aşağıdan abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoların açıklama bölümünde Telegram linki olur arkadaşlar. Telegram linkine de girip oradan da bana sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, kısa sürede cevaplamaya çalışıyorum. En kötü şartlarda ses kaydı atıyorum. Tabii ki YouTube'da sürekli video çekemesem bile oradan sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Orada da mutlaka beni takip edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.